Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Logaritma ile ilgili bir soru. Hemen soruyu hatırlayalım ve hemen de çözümüne başlayalım. Logaritma iki tabanında dört x artı logaritma üç tabanında üç x eşittir dört ise x nedir diyerek sormuşum. Şimdi arkadaşlar e, sorunun çözümüne hemen geçelim. Sorunun çözümünü iki aşamada yapacağım. Birinci aşamada e, nedir? O içeride gözüken dört ve üçü dışarı almam lazım. Bunun için ne yapıyorum? Şuraya kıyı hazırlayayım. Kıyıda bazı kurallar yazalım. Logaritma herhangi bir tabanda b çarpı c gibi bir ifade varsa biz bu kardeşimizi logaritma a tabanında b çarpı pardon artı logaritma a tabanında c diye ne yapabilirdik? Yazabilirdik. Bunun tersi mümkün arkadaşlar. Yani logaritma a tabanında b artı logaritma a tabanında c logaritma a tabanında b çarpı c diye yazabilirdik. Ayrıca logaritma a tabanında a üzeri x, bu da nedir arkadaşlar? X'te ve aynı tabanda a tabanında a'nın karşılığı ise bire eşittir. Bu kuralları hatırladıktan sonra hemen sorumuzun ilk adımını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Logaritma iki tabanında dört x artı logaritma üç tabanında e, üç x eşittir dört t. dört ve üçü dışarı alacağım her iki kısımda da. Logaritma iki tabanında dört artı logaritma iki tabanında x artı logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında x diye ne yaptım arkadaşlar? Dışarı aldım. Şurada bir kalemimi değiştireyim. Şurası nedir arkadaşlar? Burası logaritma iki tabanında ikinin karesi demektir. Burası zaten bir demektir. Logaritma iki tabanında ikinin karesi de ne demek? iki. Bu iki ile biz biri toplar, üç yapar ve karşı tarafa atacak olursak o zaman bizim elimizde ne kalır arkadaşlar? Logaritma iki tabanında x artı logaritma üç tabanında x eşittir bir kalacaktır. Şimdi arkadaşlar sorumuzun ilk aşamasını hallettik. Şimdi ikinci aşamaya geldiğimiz zaman burada taban değiştirme kavramını bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada birçok taban kullanabiliriz. Ln kullanabiliriz, log on tabanını kullanabiliriz. Ya da buradaki tabanlardan birini, iki ya da üç tabanından birini kullanabiliriz. En çok sorulanlar ya log on tabanı ya da ln tabanıdır. Dolayısıyla bunlardan birini tercih edeceğim ama diğerlerinde de bir genelleme yapacağım. Ben e, hemen logaritma, çünkü en kolay on tabanı anlaşılıyor. Logaritma A tabanında B gibi bir ifade varsa bunu logaritma C tabanında B bölü logaritma C tabanında A diye yazabiliyorduk. O yüzden bir sorunun ikinci aşamasında log iki tabanında x'i logaritma on tabanında x, logaritma on tabanında iki artı logaritma on tabanında x bölü logaritma on tabanında üç diye ne yapabilirim arkadaşlar? Ayırabilirim. Birincisini logaritma üç ile, ikincisini logaritma iki ile, birin olduğu kısmı da logaritma üç çarpı logaritma iki ile ne yapabilirim arkadaşlar? Genişletebilirim. Genişletecek olursam da log üç çarpı log x artı log iki çarpı log x eşittir logaritma üç çarpı logaritma iki olacaktır. Burayı logaritma x parantezine alacak olursam log üç çarpı pardon artı logaritma iki eşittir logaritma üç çarpı logaritma iki olacaktır. Peki burası ne olacak arkadaşlar? Burası da e, ilk yazdığım kural kıyıda nedir? Tersinden uygularsam on tabanında üçte on tabanında ikiyi toplayacak olursam bu ne demektir? Logaritma üç çarpı ikiden burası log altı olacaktır. Öyleyse log x denilen kardeşimiz arkadaşlar log üç çarpı log iki bölü logaritma altı olacaktır. Peki x ne olacaktır? Onun için bir kural daha yazalım. Logaritma a tabanında b, c gibi bir ifade ise arkadaşlar b dediğimiz kavram a üzeri c olurdu. Dolayısıyla buradaki x de ne olacaktır arkadaşlar? on üzeri log üç çarpı log iki bölü log altı olacaktır. Şimdi bulduğumuz cevaba bakalım arkadaşlar. on üzeri. Ha, on üzeri ve yukarıdaki ifadelerimi log on tabanında üç, log on tabanında iki, log on tabanında altı. O zaman ben bu soruyu ln'le yapmış olsaydım aradığım cevap şöyle çıkacaktı. E üzeri e, ln'le yaptığım için ln üç çarpı ln iki bölü ln altı olacaktı. Eğer sizler E ile yaptıysanız bu cevabı bulmuş olmanız lazım. Yok, iki tabanına göre yapmış olursanız o zaman şöyle bir cevap çıkacaktır. Logaritma iki tabanında üç. Bakın logaritma iki tabanında ikinin karşılığı nedir? Ee, birdir. Dolayısıyla onu yazmama gerek yok. Aşağısı logaritma iki tabanında bu sefer ne olacaktır? altı ve bu nedir? iki üzeri olacaktır. Ve bunu devam ettirecek olursanız arkadaşlar iki tabanında bakın gene neredeki kuralı sayıyorum bir, iki, üçüncü sıradaki kuralı kullanırsam tersten gelerek iki tabanında üç, iki tabanında altı. Biz bunu logaritma iki tabanında üç diye yazabiliriz.
Eğer üç tabanını kullanarak yazacak olsaydınız bu sefer de şöyle çıkardı. üç üzeri diyelim. <coughs> Logaritma üç ne olurdu? üç tabanında üç bire eşit olurdu. O zaman logaritma üç tabanında iki bölü logaritma bu sefer üç tabanında altı olurdu. Gene ikisi de üç tabanında olduğu için üç üzeri logaritma altı tabanında iki diyebilirdiniz. Kendinize iyi bakın. Keyifle kalın. Sağlıkla kalın. Çalışmakla kalın.